Herkese tekrar merhabalar. Bugün yine sizlerle dalışın önemli konularından biri olan teknede dalış kuralları ile ilgili bazı bilgi ve düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, öncelikle ülkemizde birçok dalışın tekneyle yapıldığını hepimiz biliyoruz. Yani tekne ağırlıklı dalışlar yapılıyor. Şimdi bunların tabii her teknenin kendine göre belli başlı kuralları var ama genel olarak en büyük sıkıntılardan biri özellikle özel günlerde e, teknelerin gereğinden fazla dalıcı kapasitesi almaları. Bu da e, hem dalış güvenliğini hem de dalış konforunu ciddi oranda e, düşürmektedir. Ama dalıcıların, bazı dalıcıların e, sesi bu konuda çok fazla çıkmamakta ve bu konuda herhangi bir tepki de göstermemekte. Bu da tabii ilginç bir durum ama e, bunu e, tekne sahipleri e, maalesef ticari kaygılardan ötürü yapıyor. Ama kaliteyi düşürdüklerinden bir haberler. Hoş, e, ne kadar onların umurunda değil bilemiyorum ama hiç güzel bir tablo değil. İkinci durum, bir tekneye gittiğiniz zaman, daha doğrusu tekneye gitmeden evvel size kendi kulübünüz tarafından ya da oradaki tekne e, dalış amiri tarafından briefing verilmesi lazım. Yani dalıcıların seviyelerine göre işte bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız ya da neyse e, bir sınıflandırma olması gerekiyor. Yani işte bir yıldızlar bu tarafa, iki yıldız ve diğer üç yıldızlar e, iskele ya da sancak tarafına geçmeleri gerekir ve o şekilde koordineli olması gerekiyor teknenin. Eğer tekne sizin dışınızda da başka insanlar varsa onlar da bu kurala uymak zorundalar. E, maalesef dalıcılara söylenilen yere yerde malzemelerini boşaltmıyorlar. Ya da boşaltsalar da dahi o malzemeleri orada giyinmesi ve e, tekrar o malzemeyi dalıştan sonra geldiğinde aynı noktaya gelmesi gerektiğini bile e, kendi eğitmeni ya da amiri tarafından anlatılmıyor. Bu da çok yanlış bir şey. Çünkü size verilen bölgeyi efektif bir şekilde kullanmanız gerekiyor. E, genelde bu anlatılır, işte teknede tuvalet şuradadır, e, üst taraf kuru bölgedir. Oraya ıslak çıkmamanız gerekiyor. Dalış kıyafetinizle e, yukarı çıkmamanız gerekiyor. Gezmemeniz gerekiyor. Ama sizin de bir dalıcı olarak bilmeniz gereken hususlar vardır. Size verilen alanı en efektif şekilde kullanmanız gerekiyor. Tekneye bindiğiniz zaman önce malzemenizi çantanızdan çıkarıp tüpünüze düzgünce tüpünüzü de bağladıktan sonra bütün malzemeleri B C'nin iç kısmına yerleştirip beklemeniz gerekiyor. Ortalıklara dağıtmamanız gerekiyor. Bu kulüp malzemesi de olsa bir şey fark etmiyor. Malzeme malzemedir. Malzemeye özen göstermemiz gerekiyor. Bunlar, bunlar sayesinde biz dalış yapıyoruz.
E, ve aynı zamanda da pahalı teçhizatlar bunlar. Dolayısıyla malzememiz, malzememize bakmamız gerekiyor. Siz malzemeyi oradan oraya atarsanız e, daha sonra dalış noktasına gidildiği zaman tekne bir sürü kaotik bir durum oluşur. İşte biri bağırır patiğim nerede, öbürü bana oradan ağırlık at der, biri işte bilmem maskemin e, bir şeyi düştü, o düştü, bu düştü şeklinde böyle e, hoş olmayan amatörce görüntüler ortaya çıkar. Bu da bana göre hem dalıcının kendi eksikliği hem de aldığı kurumdan eğitimlerindeki e, yeteri kadar anlatılmamasıyla da alakalı ya da anlatılsa da çok geçiştirilen bir konudur bu. Ama teknedeki düzen gerçekten çok önemlidir. Yani bir teknenin düzenli bir şekilde ve en önemlisi güvenli bir şekilde dalış noktasına gidip tekrar limana geri gelmesi e, çok önemli bir şeydir. E, her bütün tekneler dalış yapıyor. Bütün tekneler belli bir noktaya gidiyor, dalışa yapıyorlar ama e, çoğu zaman çok ciddi sıkıntılar da yaşayabiliyor ya da böyle işte hasbelkader e, şansı yaver gidiyor, bir şey olmuyor. Ama bu bir şey olmayacak anlamına da gelmiyor. Şimdi siz bütün malzemenizi hazırladınız. Koydunuz bir isinin içine, işte tüpünüzü kontrol ettiniz, baktınız kaç bar hava var vesaire vesaire. Ondan sonra ne yapıyor? Tekne dalış noktasına yavaş yavaş hareket ediyor. Şimdi dalış noktasına geldiğinde eğer tekne kıçtan kara yapacaksa, e, yani demir atıp e, kıç tarafını da bir yere bağlayacaksa, kıçtan kara yapacaksa tekne daha durmadan bazı dalıcılar ya da dalıcıların çoğu acele alelacele platformun teknenin arkasında bir yığılma oluşuyor. Şimdi normalde şöyle denmesi gerekiyor. İşte önce ustalar, daha sonra e, başlangıç seviyesi ya da önce fotoğraf ya da görüntü çeken insanların önce gitmesi. Bu anlatılır bazı durumlarda ama kimse buna uymaz. Bu da ilginçtir. Herkes böyle teknede kim var kim yoksa herkes platformun ağzına yığılır. Sanki tekne kaçıyormuş gibi ve o bölgeye gidilmeyecekmiş gibi böyle hani bir böyle bir düdük çalmaya bakar. Herkes suya atlayacak şekilde e, hazır bekler. Bu da gereksiz bir şeydir, yanlış bir şeydir. Çünkü siz hazırlandıktan sonra buddy'nizle beraber de bir buddy check yapmanız gerekiyor. Ve kontrol etmeniz gerekiyor birbirinize ve ya da olası sizin etrafınızda yanlış gördüğünüz bir şeyi de uyarmanız gerekiyor. Dolayısıyla acele etmemeniz gerekiyor. Tekne bir dursun, bir kıçtan kara yapsın, bir okey desin, tamamen bir suya bakılsın. Ondan sonra zaten herkes suya girecek bir şekilde. Önce ya da sonra bir şey fark etmeyecek. Platformun oraya hazır bir şekilde bekliyor olmanız güneşin altında daha fazla yorulup su kaybetmenize sebep olacaktır. Sudan çıktınız, size verilen aynı noktaya gitmeniz gerekiyor. Sizin eğer durduğunuz yer sancak bölgesindeyse teknene gidip iskele tarafındaki bölgeye diğer insanların yerine malzemenizi boşaltmamanız gerekiyor. Siz e, tekneye ilk çıksanız da dahi belki sizin dalışınız erken biter, tekneye çıktığınızda tekne bomboştur. Ama unutmayın ki orada herkesin belli bir yeri var ve herkes o noktaya gelecek. E, Dolayısıyla bu tekne düzeni çok önemli. Biz bunu en son bir dalışta da yaşadık. Kendimiz tüpleri götürmek zorundaydık. Özel bir dalış yapıyorduk. Ama dalış bittikten sonra biz diğer arkada kendi malzememiz, kendi malzemelerimiz üzerine artık gardiyanlık yapmaya başladık. Aman oraya oturma, aman buraya oturma. Şimdi dalıcılarda bu düşünce de yok. Şimdi geliyor malzemeyle, arkasında malzeme var mı, yok mu? Langırt diye oturuyor oturduğu yere. Ya oturmadan evvel bir bak. Sırtını dayayacağın yerde tüp var mı, yok mu? Tüp varsa bağlı başkasının malzemeleri var mı? Ee, işte regülatör var mı? Lop diye oturuyor öyle. Açıyor üzerine ya da sudan çıktığı zaman <clears throat> o ahtapotu bir taraftan sallanıyor. Konsol bir taraftan sallanıyor. Şimdi orada takılacak çok fazla şey var. Yerde tüpler var, elbiseler var. Bir yere takarsınız geyici, kopar gider. Bu hem sizin de ise zarar görmüş olur, hem kulüp malzemesi yine zarar görmüş olur. Dalış yapamazsınız, sıkıntı olur. Yani o bütün üzerinizdeki giydiğiniz aparatların hepsinin vücudunuzda şu üçgen kısmında bağlı, takılı olması gerekiyor. Öyle ortada boşta gezinmemesi gerekiyor. Bu maalesef bazen dipte de ben tanık oluyorum. Öyle konsol bir taraftan geliyor, ahtapot bir taraftan geliyor. E, çok hem kötü bir görüntü, amatörce bir görüntü, hem de tehlikeli. Yani bunları dipte siz takabilirsiniz bir kayaya. Ya da başka bir şeye takılırsınız, çaparize olursunuz, farkında olmazsınız, kopar gider. E, sıkıntı yaşarsınız. Dolayısıyla bunları anlatmak gerekiyor tekne dalışlarında, daha tekneye gitmeden evvel. Hani herkesin ne yapacağı kafasında resmedilsin. Eğer uymuyorsa da o arkadaşı uygun bir dille uyarmak gerekiyor. Rencide etmeden anlatmak gerekiyor. Çünkü e, teknede sadece siz yoksunuz. Bir sürü insan var. O bir sürü insan da aynı ortak paydayı paylaşmaya geliyor. Dalış yapmaya geliyor. E şimdi e, bakıyorsunuz tüp bağlanmış. Bütün malzemeler içeriye konmuş. Paleti, işte maskesi, eldiveni vesairesi. Bu malzeme hazır demek bir sonraki dalışa. Kişi geliyor malzemeyi söküyor. Kendini o tüpe alıyor. Şimdi bu kadar amatörce, bu kadar bilgisizce yapılan bir hareket daha olamaz. O tüp bağlı. Siz o tüpü niye söküyorsunuz? Boş tüp değil ki o. O tüpe ben gelmişim. Bir sonraki dalış için malzemelerimi koymuşum. Hazırlamışım. Dalış noktasına gideceğim kadar, gideceğim zaman içinde de dinleniyorum yukarıda. Yani siz ona dokunmayın demek o. Bütün malzemeler içinde hazır o tüp. Ya bu, bunu bile bazı dalıcılar e, bilemiyor maalesef. Bu çok ciddi bir kural ihlali ve e, ahlaki açıdan da çok hoş bir şey değil bu.
Ee, ve bir şey söylediğin zaman da ben bilmiyordum diyor. Yani özrü kabahatinden beter. Dolayısıyla e, bu tarz böyle ince noktaları bence eğitim verirken hangi seviyede olursa olsun hep hatırlatmak gerekiyor. Hep tekrar bir böyle bir yenilemek gerekiyor. Bak böyle bir durum da var, böyle bir şey var. E, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor şeklinde. Bu hem gittiğiniz kulübün kalitesini de gösterir, hem o kulübün yetiştirdiği öğrenci kalitesini de gösterir. E, maalesef tabii çok işini düzgün yapan, çok böyle hani tabiri caizse jilet gibi her şeyim giriyorsunuz. Teknede bütün malzemeler, tüpler bir yerde, regülatörler bir yerde, elbiseler bir yerde. Bir de bir giriyorsunuz, bakıyorsunuz yerde elbiseler, regülatörlerin bazıları öbür tarafta. Karman corman olmuş. Yani o belli gün içinde nasıl gideceğini de size belli ediyor. Yani buradaki dalışlar birinde böyle çok güzel, ciddi, birinde de gayri resmi böyle Allah'lık artık ne olursa piyangoya ne çıkarsa gibisi gidiyor. Hani bunlara çok yer vermemek gerekiyor. Hem dışarıdan hoş bir görüntü değil, hem o işten ekmek kazanan insanlar için de güzel bir görüntü değil bu. Herkes kendi üzerine düşen görevi yapmalı diye düşünüyorum ben. Ki hani hem bu sektör daha bir kalkınsın, hem de profesyonellik adına düzgün bir şey olsun. Evet, benim e, hani bu konu daha uzar gider, çok fazla daha uzatmayayım. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. E, beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız gelecek olan bütün videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Aynı zamanda w w w nokta p salvatore nokta com adresinden de bütün çalışmalarımı takip edebilirsiniz. Teşekkürler.